Yeraltı çarşısında yenileme çalışmaları. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Ofis Yeraltı Çarşısı'nın girişlerini yenileme çalışmalarına başladı. Fen İşleri Daire Başkanlığı, uzun yıllardır görüntü kirliliğine yol açan Ofis Yeraltı Çarşısı'nın girişinde bakım ve onarım çalışması başlattı. Ekipler, çarşı girişinde kırılan, dökülen ve bozulan mermerlerin söküm işlerini yaparak tadilat çalışmalarını gerçekleştiriyor. Proje çerçevesinde merdiven basamaklar, mermer girişler, bazalt kaplama yapılarak korkuluklar boyanacak ve giriş kısımlarının çatıları yenilenerek daha modern bir hale getirilecek.
Sözleşmemiz var. Sizin işiniz biter.